Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, çok daha güzel P U B G Mobile videosu arkadaşlar. Neden böyle diyorum? Çünkü arkadaşlar daha en son çektiğim videoda e, Ramazan bayramı etkinliğini göstermiş ama bayağı oyun kastıydı, şeydi, on sırada video falan yüklüyordum bir de. Şu an arkadaşlar yüz yirmi Hz yenileme hızını yüz yirmi Hz'a çektim bu arada telefonu. O yüz yirmi Hz üstüne ee, şu an video yüklemiyorum. Her türlü rahatız yani. Bundan önce sıfır üçün yeni videosunu hatta o videoyu izleyebilirsiniz. Aa, onun dışında ben video dışında şöyle farklı bir kombine yaptım. Biraz böyle e, kupon falan şey sandık falan açtım. Şunlardan arkadaşlar. Bunlardan e, on on yirmi tane açtım video dışında. E, bir yirmi tane daha geldi ama bir yerde. E, şimdi sizler hatta bunları kullanalım hazır elimize geçmişken. on veya aynen direkt onu da direkten kullanalım arkadaşlar. E, geç diyeceğim abi. Ne çıkacak bakalım ya. Kayda değer bir şey çıkmadı video dışında bu arada, onu da söyleyeyim yani. on defa son on defayı da açıyorum. E, onu da söyleyeyim. Atlamadan bir de yapalım. Video dışında açtıktan da normal böyle kıyafet geldi. Biraz daha üstün kıyafetler yani. Hani bunun bu tarz kıyafetler. Ama aslında şu maske iyiymiş lan, neyse. E, onun dışında işte Royal Pass on sekiz oldu. İyi, güzel. Onun dışında işte e, şurada kuponlar falan var. Onları mı kullanmak istiyorum? Mesela şunu kullanayım abi. Kullan. Kullan, ne olacak abi? O C falan satın almak için mi ya? Bu gereksiz bir şey. Yeni bir hareket çıktı arkadaşlar. E, video dışında işte. Herhalde şuydu. Aynen şöyle bir hareket çıktı. Salak bir hareket yani. <laughs> Onun dışında paraşütlerimizden ne var abi? Paraşütlerimizden yine değişen bir şey yok değil mi? Bu sefer de şunu alacağım ya. Şu da güzel baya. Ee, farklı şu kıyafet çıkmış mesela video dışında açtıklarımdan. Ee, şu, şu normal Victor'un kıyafeti zaten. Şu var. Şu kıyafetle oynayacağım ya ama. Şöyle maskeler falan çıktı. Göstereyim. Ee, video dışında e, bunu zaten sizler bitlemişim. Şu geçmiş sezon parası falan var ya onlarla. Video dışında şu çıktı abi. Hatta bununla mı oynayalım ama ben bununla pek sevmiyorum. Aslında havalı da ben sevmiyorum. Ee, şöyle bayağı bir şapka çıkmış mesela. Şöyle. Şöyle köpek balığı. Şöyle. Ee, ama daha demin ben ne kullanıyordum? Şunu kullanıyordum ha. Ee, böyle değişik bir kombin yaptım ama yani bayağı değişik oldu. Ee, kıyafetler böyle çok da hani ağam şanlı bir kıyafet yok yani. Ben ileride acaba bu şey diyorum arkadaşlar, hesabı satsam yani bayağı bir kastıktan sonra öyle bir düşüncem var. Normalde öyle bir düşüncem hiç yoktu. Bakarız duruma göre. Bu da işte C, e, C altı S on yedi şeymiş göya, bilmiyorum artık nelerse. Spreylerde bunlarımız var. Yani değişik şeyler, değişik değişik şeylerimiz var yani. Ee, onun dışında abi ben bir de şu yani şunlardan birini mesela yeşil olsun ya, yeşille atlayalım. Hani şunları da bir açalım. Yani güzel olsun arkadaşlar. Neyse çok da uzatmadan arkadaşlar, zaten uzatmışız uzatacağımız kadar, kusura bakmayın. Ee, Erangel e, şeye giriyoruz. Platin beşe daha var, yeni geçtim abi. Hayırlısıyla bakalım neler yapacağız.
Evet, tek başıma atlıyorum arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada tek başıma atladığımı daha yeni keşfettim. Hani oyuna girer girmez. O hani şeyde beş saniye kala o gösterdi ya karakteri. Ulan dedim tek başıma mı girmişim? Gökyüzü şöyle arkadaşlar. Yani ee, şuraya girmiştik hatırlarsanız ölmüştük. Çok hızlı ölmüştük. Yine gireceğim arkadaşlar. Çünkü öldükten sonra tekrardan doğum hakkımız oluyor. Gördüğünüz gibi zaten bu etkinliklerde artık normal hani klasik Erangel haricinde tüm normal etkinliklerde öldüğümüzde tekrardan dirilebiliyoruz. O yüzden ben tekrardan atlıyorum abi. Ee, o oyun biraz kasıyor tabii şuraya girerken ama normalde şöyle güzelce kasmıyor. Ee, bakalım. Ya ölmem umarım yani. Şey yapmayı düşünüyorum. Aslında şey mi yapsak hani böyle e, ortada portal var, o açık mı oluyor? Oha! Oha, bu ne? Arkadaşlar inanılmaz bir şey. Bu ne? Oo işte şimdi e, ayva yedik abi. Aynen öyle. E, şu tepeleri de atlayamayız ki abi. Baga giriyor karakteri ya. Bak bak. Ne oluyor biliyor musun? Bak böyle oluyor. Bak böyle oldu. Ananı avradım nasıl? Hoppa dostum bay bay. Abi bir dakika şimdi arkadaşlar hemen silahlarımızı kuşanıyoruz. M yedi yüzümüzü çektik. Abi oyun biraz kasıyor, o yüzden ben öleceğim galiba. Ee, U M P tamam abi. U M P P P on dokuz bizon dursun yani U M P yerine. Ee, güzel şöyle bandajlarımızı falan aldık. Bandajı ee, şey aldık abi. Abi şimdi bir dakika, çok karışık ortam, çok karışık, bir dakika. Şöyle bir ortama atıyorum abi. Arkadaşlar şu bombayı bir atayım. Zaten bu güldü, e, dans ettiriyor falan. Orada bir adam var mı lan? Uçan halı buldum. O uçan halıyla kaçsak mı ya? Arkadaşlar bence uçan halıyla kaçalım. Abi kaçamıyoruz ama değil mi galiba? Kaçılma olayı da yok galiba. Portaldan gitmemiz gerekiyor. Şu anda pusuyoruz arkadaşlar. Oo var ya bu video. Aha aha aha. Lan lan. Abi. Ya ağzına edeyim. Abi ne yaptın? Bana vurmayın. Kaç kaç kaç. Aa ben atla demedim ki, üstüne çık dedim ya. Ya deli herif ya. Bizim karakterde var ya, az deli değil ha valla. Neyse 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 dur toparladık. Abi. Abi. Güzel, anam bana mı vuruyorlar? Abi vallahi bunlar yiyor. Ben de loot yapıyorum o sırada arkadaşlar. Şöyle biraz daha loot yapacağım. Sonra direkt alemlere akacağız arkadaşlar. Direkt tamam, portal falan da bulduk. Güzel. Nereden adam var orada? Abi bunlar ortada birbirini yiyor. Bunlar iyi oynuyor herhalde. Ben bunların arasına girersem beni aşağı ederler gibi geliyor ya. Bilmiyorum da. Aa, ne bulduk? M iki yüz kırk dokuz mu? Abi yok, P P on dokuz dursun ya. Bir de bir M yedi yüz bunlar dursun, bilmiyorum. Şu an bunların durmasını istedim açıkçası. Şu şeyleri de alayım abi. Her şeyi alıyorum şu anda. Ee, şu an internet falan azizlik yaparsa var ya, öldük yani şu anda. Nerede abi adamlar?
Abi adam var. Kaç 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 kaç. Abi ben kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Woo! İşte bu arkadaşlar, kaçtık valla. Abi yok yeme. Vallahi har- harbiden tırsım. Ee, ve nereye atlattı abi bizi? Bayağı diplere atlatmış aslında. Hoş bir şey değil bu ama. Loot'um duruyor arkadaşlar. Ölmediğim için, portaldan gittiğim için loot'um duruyor. O yüzden loot yapmaya artık gerek var mı? Bence yok yani. Ee, ama yine de ben mermi için, sırf mermi için aslında param var yani. Mermiyi de şey yaparız. P P on dokuz değiştirsem mi ya? Valla. Abi iyi keskin nişancı silah olur aslında P P on dokuzdan ama dursun bence şimdilik. Ne olur ne olmaz ileride yani değiştirebilirim. Ee, daha iyi bir hasar vuran bir silah bulursam. Şöyle bir etrafa bakıyorum abi. Şuralarda bakalım hemen sonra abi. Bir tane şey bulmam lazım benim. Şu bandajları bu arada atayım. E, bu arada şöyle bir şey de var abi. Ben size bunu göstermiştim değil mi? Ha, o şeyden bulamamışım. Şunu atamıyor mu ya? Bunları atamıyor değil mi? Portal falan da var. Warning diyor. Ha bak, bu evde özel bir şey vardı değil mi? E, ne olur olmaz bir benzin de alayım abi. Çantada yer mi yok? Nasıl çantada yer yok ya? Bir tane ağrı kesici içeyim abi. Bir dakika arkadaşlar. Uh, abi bayağı değişik olaylarla karşılaştık yani. Flash at abi. Flash at gitsin. E, benzini al. E, onun dışında ben bir tane de şöyle ağrı şey enerji içeceği içeceğim. Ağrı, ağrı içeceği diyordum az kalsın. Abi güzel. Ağrı içeceğine gözünü seveyim ya. Neyse. Ama abi şimdi geldik. Buradan kullanmayacağım silahı alayım, öyle ateş edeyim. Taktiktir arkadaşlar bunlar. Aa yok lan, pardon. Pardon abi, kafa gitti bu. Şey dedim lan, pardon. Ee, normal açılabilendi doğru, pardon arkadaşlar, pardon, kafa gitti bir anda. Ee, silahlarımızı falan aldık ve açalım. Ha, kart lazım ya. Kartı nereden bulayım abi ben, gözünü seveyim. Neyse abi. Ya çok da bir şey çıktı. Zaten ihtiyacımız olan çok da bir şey yok galiba. Ondan saya, sağlık çantası şeyleri çıkıyor. Zaten sa- sağlık şeyimizde bayağı var yani yine. E, ya da şey çıkıyor yani seviye üç yelek falan. Seviye üç zaten kaskım var, yelekte buluruz bir yerden, gerek de yok. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Ananı. Oğlum sen nereden geldin bot ya valla. Botlar beni de korkutuyor. Vallahi korkutuyor. Gerçek adam sanıyorum abi vallahi ya. Ee, A K. Dur bir dakika, ben birazcık yer boşaltmam lazım. Abi. Şunun bir kısmını bıraksam mı? Şöyle bir bırakayım abi, bir bayağı bir kısmını. Öyle bırakayım, sonra tekrardan taktik yaparak yüz yirmi bir mermi alamıyorum gerçi. Neyse. Ee, bir dakika lan, niye bu böyle bir şey oldu? Ne aldı abi? Gereksiz hançer at bu arada ya. O yer kaplıyor. Sonra atarız. Bandajı at. Bandajı nereden buldun yine be? Her yerden bandaj çıkıyor arkadaş.
Tamam abi, aldığımı aldım. Ee, güzel neyse. Şu anda mermi sıkıntımız var abi. Güzel arkadaşlar, bayağı iyi bir şekilde ilerliyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda dağların oradan geçiyorum halıyla birlikte. Şimdi şeye gideceğim. Gatka'ya gideceğim. Şuradaki en yakın mağazaya gidiyorum. Ee, oraya gideceğim abi. Oradan da e, şey alacağız. E, adını siz getirin. E, bu arada buna benzin doldurabiliyoruz mu abi ya? Vallahi doldurabiliyor. Abi bir şey söyleyeceğim. Eğer halıya da e, benzin doldurulabiliyorsa gerçekten e, yok artık diyeceğim yani. O şekilde oluyorsa gerçekten. Yani adamlar eğer üşenmeyip hani sallamışlarsa gerçekten hani ama benzinli olup hani kısa bir süreliğine etkinlik ya bu. E, o yüzden olabilir. Gemiye de gidebiliriz belki. Şu bakayım. Şu... Ana. Biri sıktı. Kim sıktı lan? Ne oldu abi? Bir ateş sesi geldi. Aha. Gördüm çakalı. Gel lan buraya. Bir dakika, nerede o? Depola. Ananı. Aa! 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 Ne oldu? Abi öldüm deme ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir ölüm yok ya arkadaşlar, böyle bir şey yok ama. Ya abi ya. Ya oğlum mağazaya geldiydim ya. Ya sıçtımın neresi? Tövbe estağfurullah. Nereden geldin sen ya? Ama ilk yirmi yedi mi? yirmi yedinci olmadım ki abi ben. Daha yetmiş altmış kişi falan vardı. Nasıl yirmi yedinci diyorsun? Abi böyle bir şey olamaz ama böyle harbiden böyle bir şey olamaz. Ne diyor? Bereket jetonu almışım. Abi bu ne ya? Aman. Bereket jetonu nasıl alıyoruz oğlum? Ee, çerçeve al. Etkinlik dükkanı. Ee, ne alınıyor? Abi ama ben harbiden şu an sinirlendim ama ya. Ya gerçekten ya abi. Ya bir şey demek istemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi bu arada benim bayağı bir B P'm varmış ya. Ee, neyse. Ee, şunları kullan desem ne oluyor abi? Nasıl kullanılıyor yani? Ha o şey tamam, o yirmi beşti pardon tamam. Orada dükkandan bir şey alınıyor. Pek de bir şey aldım ben göremedim açıkçası. Abi harbiden ama şu an sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Bu ne ya? Ya arkadaşlar orada saklanmış herif ya. Tekrardan girmeyeceğim ya. Bir ara tekrar gireriz. Şimdi o zaman birazcık şey yapalım arkadaşlar. Ee, eğlence falan mı girsek? Ya tekrardan girmeyle uğraşamam abi. Şimdi bir de onunla mı uğraşayım? Keskin nişancı gelmiş. Ben buna çok girmiyorum lan. Bir, buna bir deneyelim bakalım. Ama buna da giren çok yok derken girmesi de bayağı garip oldu abi. Arkadaşlar ya abi ama harbiden kötü oldu yani ya. Alıp olduğum o kadar şeyi buldum. Daha silahla sıkamadan ee, kötü oldu yani. Harbiden kötü oldu yani.
Ya abi böyle bir şey olamaz abi ya. Vallahi hiç neyse kesmeye gerek yok. Zaten bu maçlar kısa sürüyor. Ya abi gördünüz ya mağazaya gittim adam halıdan indim. Halıyı ben alayım derken ya abi. Oy oy abi oy vallahi yani nelerle uğraştığımızı farkında mısınız ya aman. Ya tabii ki de benim hatam tamamıyla da. Ya insan sinirini bozuluyor abi, bu ne ya? Lan ben o kasan videoda daha iyi şeyler yapmıştım ya. Bu nedir ya? Takip etme abi hiç kimseyi. Gözünü seveyim. Oğlum bu harita niye normalden büyük? Sanki biraz daha küçük oluyordu neyse. Allah ben sakin yere atlıyorum ya. Şuraya bir yere atlayacağım. Allah abi sakinliğe ihtiyacım var. Bu ne ya? Abi şu bir tane de şu maçı yapar sonra videoyu bitiririm ya. Neyse ama yani ama en azından hedefime ulaştım. Arkadaşlar işte gemiler var. Yani göstermiştim zaten o önceki videoda ama o video bayağı kastığı için tekrardan göstermek istedim. İşte öyle gemiler var. Portaldan geçişi gösterdim. Hani ilk gemiyi hani ilk portaldan biniyorsunuz derken sen nereden çıktın be oğlum be? Yürü git lan. Lan yürü git. Ağzını kırdım çoğuma. Ya abi. Ya hayır ya. Hayır ya. Kaç lan işte kaç. Ağzını kırdım. Ağzını ettim çocuğu. Al işte sıçtı oyun. Ulan bayıltsaydım senin var ya. Ya aa, başlayacağım ama. Hadi bakalım arkadaşlar. Öyle sakin yere atlamak falan yok. En böyle sıkıntılı yere atladım. Yani şu anda sosyal Military Base'ini oraya vermiş. Oraya atladım abi. Hiç öyle sakin evmiş. Yok ben sakin yere takılayım. Yok abi. Gelene geçene vuracağım. Gelin lan şimdi. Gelin lan. Daha demin sireni bozuldu. S L R'ı da buldum. Ne buldum bu yerdeki ne? Mini on dört. Eee mermisi alayım ne olmaz. Ee, bir S S olsun bir S S çünkü tarıyor bir yani oyuncu onu bırakmam. Kimsiniz lan sizin? Gelin gösterin lan. Nerede o götler abi? Nerede? Tövbe estağfurullah. Beni var ya Ramazan Ramazan oruç oruç bir de orucum üstüne. Nelerle uğraştırıyorsunuz be oğlum be? Neler yapıyorsunuz ya? Bu ne ya o? Nerede abi onlar? Heh, neredesiniz lan? Gösterin abi. Gösterin. Göster göster. Bana yer gösterin oğlum. Bana yerinizi gösterin ya. Yerinizi gösterin abi. Bana yerinizi gösterin. Bizim adamlar da hemen öldü anasını ya. Arkadaş hemen yalnız kaldım. Bu neymiş ya? Burada adam var mı? Burada adam var. Dibimden çok yakınımdan bir yerimden sıkıyor. Nerede lan o? Arkadaşlar bu nerede? Ya bak strese sokma. Zaten sinirliyim. Zaten sinirlendim şu olaylardan dolayı. Olan daha demin yaşadıklarımızdan dolayı. Bak önüme çıkın oğlum bak. Önüme çıkın. Lan benzin niye aldıysam sanki benzin varsa. Ee, heh, güzel şimdi üç x var bunda. üç x aldın değil mi? Ha, üç x almış. En azından üç x'e birazcık bir tık bir şeyler yaparız. dört x lazım ama ya. Anam. Biri bana sıkıyor. Kim sıkıyor lan? Adam, adam o kadar uzaktan sıkıyor ki gözükmüyor adamın sıkma şeyi ya. Aa gözüktü şimdi gözüktü tamam.
Tamam, nereden o? Görüyorum, dur dur. Aa! Aa gördüm. Bu mu lan bana sıkan? Göstersene lan. Göster göster. Bak göstermiyor da çakala bak ya. Ya alan geliyor şansıma da var ya. Öyle bir şey değil yani. Şöyle biraz tarasak mı? Tarasak ne olacak ya? Aa! Tamam. Neyse abi ben kaçıyorum ya. Başlarım böyle işe abi. Kaç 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 kaç. Hoba. Bu, bu kadar basit. Şöyle abi. Ee, bir enerji içeceği içelim. Arkadaşlar bu savaş biraz eh, en azından ölmedik hemen yani. O yüzden bu savaş güzel geçecek gibi. Bakalım. Herkeste keskin nişancı var. Keskin nişancı bir de hepsi. Bir de bunun şeyi mi var? Hani tarayan mesela V S S gibi olan tar tek tık ya da tak vurdum mu tutturan tipinden falan. Olabilir. Onlar nerede lan onlar? Şimdi bir tane bir numara kaldı, bir de ben kaldım. Diğer ikisi öldü. Ee, alır mıyız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Mini on dört var. Mini on dördü alsak mı ya? Ama abi V S S var, bir de M yirmi dört var. Bunda da kodum tutturuyoruz. Bana dürbün lazım. Dürbün var mı abi sende? Abi dürbün lazım. Q B U yok. Q B U da pek sevdiğim bir silah değildir. Ee, hiç dürbün yok galiba buralarda. Galiba değil, yok yani harbiden. Neyse abi üç x artık idare edeceğiz. Ne yapalım, üç x'te yine iyi kötü bir şeyler yaparız ama dört x olsa daha iyiydi. Neyse. Abi bir numaranın yanına gelin de en azından yan yana takılalım ya. Ölürüz falan. Yani bayılırız, bu bizi kurtarır falan. Neredesiniz lan? Arkadaşlar bayağı tarlandım ya abi. Halıyı ilk başta halıdan öldüm. Halıyı toplayayım derken. Sonra geldi adam, direkt indiğim gibi öldüm. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Ananı avradı. Lan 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 oğlum. Allah Allah razı olsun var ya bir numara sayesinde. Lan hayır ya. Ya bir günde ölmeyeyim be oğlum ya. Kurtarsana beni aga be. Kurtar kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar, canına boş ver, kendi canına. Kurtar beni. Ay Allah razı olsun. Kendi canını boş ver diyorsun adam gelse kim savunacak bizi gerçek. Abi hemen kurtarsın beni. Ya abi hiçbir şey yapamadın, ölüyorum ama böyle olmaz yani. En azından bir iki sıkayım, bir şeyler yapayım ya. Allah Allah. Harbiden sinirim bozuluyor yani. Ya öyle bir şey yok kanka. Hemen kurtarayım aga seni. Geliyor ki. Aa! Aa! Aa!
Arkadaşlar. Aa! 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 Ya abi başlarım böyle iş ama ya. <laughs> Ya abi ya. Ya tamam arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Başlarım böyle işe ya. Abi hep ölüyoruz, bir şey oluyor. Neyse kanka sana ben tavuk göndereceğim ya. Sen iyiydin ya. Neyse abi. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum ya. Ne garip bir videoydu bu ama ya. Vallahi çok garipti. Neyse arkadaşlar. Sakin olayım ve videoyu bitiriyorum. Güzel video bu, keskin nişancı güzelmiş abi. Ben bunun dışında da ben çok oynamadığım için öyle diyorum. Bir de savaş var, eğlence var. Bu da normal. Silah kuşanarak paraşütle atla, sonsuz canlanma hakkı. Sonsuz canlanma. Ha. Bu belli bir skora ulaşana kadar herhalde. Tamam. Klandan da bizim arkadaşlar bana herhalde bir şey atmış. Ne atmış? Gerçi atma değil bu. Hedef ulaşma, pardon. Bu atma ayrıydı. Neyse abi o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize ama çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Kendinizi ihmal etmeyin arkadaşlar ve bay bay.